Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni de güzeller güzeli Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Muhteşem oyuncumuz Fahriye Evcen bir Nişantaşı'nda arkadaşlarıyla bir arada objektiflere yansıdı. Güzel oyuncumuzun bu görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Muhteşem bu oyuncumuz Fahriye Evcen'in giyindiği topuklu göz kamaştırdı. Güzeller güzeli Fahriye Evcen'in farklı farklı görüntülerini görmek istiyorsanız da Dizi T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Fahriye Evcen eşi Burak Özçivit'le bir arada arkadaşlarıyla yemeklerde fotolarını paylaştılar. Ben de bu fotoları bir araya getirerek Dizi T V kanalımda yayımladım arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.